Ya kulüplerimiz bu transfer işini yapıyor gibi gözükse de bu kadro planlama işini gerçekten beceremiyor bence. Bugün isterseniz bunu konuşalım. Evet, çok güzel transferler geliyor, isimler geliyor, yıldızlar geliyor. Buna yükseliyoruz ama bir yandan da sürekli her transfer döneminde abi şurası da olsaydı iyi olurdu, burası da eksik kaldı dediğimiz bir şeyler illa takımlarımızda oluyor. O yüzden bu yazdan beri gelen transfer yanlışlarını da anlayarak Avrupa Ligi kadrolarını, özellikle Fenerbahçe ve Galatasaray'ın üç tane oyuncu yazma konusundaki sıkıntısını da konuşalım istiyorum. Siz beğeni butonuna basarken birazcık da abone olmayı gözden geçirirken ben başlıyorum. Takım takım gitmeyeceğim. Daha kronolojik gitmeye çalışacağım. Yazın biliyorsunuz birçok transfer oldu. Fenerbahçe, Beşiktaş, Galatasaray, hatta Trabzonspor bayağı bir transfer yaptılar ve sürekli çalımlar, onlar bunlar ve günün sonunda transfer sezonu bittiğinde, yani daha doğrusu Avrupa'da transfer sezonu otuz Ağustos'ta bittiğinde bizim takımlarımızın çoğunun hala büyük eksiklikleri vardı. Beşiktaş'ta hala kanat oyuncusu yoktu. Bek oyuncusu zaten alınamamıştı. Fenerbahçe'de yine bir Ferdi'nin yerini dolduracak bir sol bek oyuncusu alınamamıştı. Orta saha rotasyonu hala tartışılıyordu. Galatasaray'da ise yine bekler tartışılırken aynı zamanda orta sahada başka isim gelir mi diye de konuşuluyordu ve kanat rotasyonu da aslında sezon başına, daha doğrusu yaz başına geldiğimizde yedi tane falan kanat oyuncusu varken Galatasaray'ın herkes gitmiş. Özellikle bir de Kerem Aktürkoğlu son anda gitmişti ve yerine kanat oyuncusu gelecek mi soru işaretleri vardı. Ben o zamandan beri anlatmaya çalışıyordum. üç dört Eylül'dü sanıyorum Avrupa Ligi kadroları veriliyordu ve dört Eylül'de o kadrolar verilirken altyapıdan çıkmış en az dört oyuncu olması gerektiğini, aynı şekilde Türkiye'den yetişmiş en az sekiz oyuncu olması gerektiğini bas bas bağırmaya çalışıyordum ve bu bağlamda bazı transferlerin, bazı oyuncuların takımlardan ayrılışını eleştiriyordum. Örneğin Fenerbahçe'den ayrılan genç bazı oyuncular vardı. Onun haricinde yine Galatasaray tarafında Emin Bayram gibi bir oyuncu ayrılmıştı. Ali Turap Bülbül gibi oyuncu sonradan ayrıldı ki altyapı kontenjanından kadroya yazabileceğiniz isimler bunlar. Beşiktaş'ta ise en azından kulüp altyapısı ve Türkiye altyapısı konusunda bir sıkıntı yoktu ama kadroda hala çok fazla yabancı vardı. Hala Aboubakar, Amartey, Oxlade-Chamberlain gibi isimler duruyordu. Ve bütün yazda biz Chamberlain'in ayrılacağı masalını dinledik ama günün sonunda öyle bir şey de olmadı ve Chamberlain Avrupa kadrosuna yazılmasa Türkiye kadrosuna yazıldı. Amartey ile Aboubakar da transferin son günü sözleşmesi feshedilerek, parası verilerek falan gönderildi. Diğer tarafta Galatasaray'da ise bir fırsat transferi çıktı biliyorsunuz. Osimhen bir anda kiralık olarak geldi. Benim de o gün eleştirdiğim şey, senin zaten çok iyi iki tane santraforun var. Yani Icardi'nin var, Batshuayi'yi rakibinin elinden aldın diye lanse ederek aldın. Aynı zamanda Halil Dervişoğlu'nun var. Hadi Halil Dervişoğlu'nu kiralayabilirsin. Barış Alper Yılmaz vardı. Yani burada dördüncü, beşinci bir santrafor olarak gerek var mı tarafındaydım. Tabii ki tepkiler çok fazla oldu. Hem maaşı, oyuncunun her sezon neredeyse iki ay sakatlanmasını ve günün sonunda Galatasaray'ın oyuncusu olamayacağını savunarak çok doğru bir transfer olarak bulmamıştım. Hala da benim futbol mantığıma çok mantıklı gelmediğini söyleyebilirim. Evet, Icardi sakatlanınca tabii ki daha anlamlı hale geldi Osimhen transferi. Ama zaten kadro planlamasını yaparken üç santraforla başlamak her zaman idealdir. Özellikle tek santraforlu oyunda. Ha, orada ne oldu? Galatasaray çift santrafora döndü ve daha anlamlı hale getirdi onu.
Ancak sonrasında da Icardi'nin sakatlanınca çift santrafor oyun devam edemeyince yine bir plansızlık ortaya çıktı. Aynı zamanda çift santraforlu oyun için gereken belki de orta saha rotasyonu ve aynı zamanda bekler, yani kanat bekler de yoktu. Hatta Yunus bir kanat forvetken inanılmaz bir özveriyle kanat bek gibi oynamaya başladı. Fenerbahçe tarafında ise çoğu transfer gelmişti ama bir sol bek transferi hala eksikti. Orta saha içinde Amrabat geldi son günlerde ve en azından orta saha işi tamamlandı gibi gözüktü ama hem bence stoper kalitesi anlamında bir soru işareti vardı ki özellikle Çağlar transferini ben hiç anlayamadım. sekiz milyon euro verildi bir de. Hem de sol bek özellikle büyük bir sıkıntıydı. Yine Osayi ile İrfan'ın sözleşmesi ne olacak o gün bugündür zaten konuşulan şeylerden biri de. İrfan sonra imzaladı ama Osayi'nin işte oradaki belirsizliğine de belki bir ön almak gerekiyordu. En azından rotasyon olarak bence Fenerbahçe en hazır giren takım gibi gözüküyordu. En azından Avrupa kadrolarını verirken bu şekildeydi. Bir tek bir sol bek eksiği vardı. Oosterwolde idare edilir dendi ama Oosterwolde de yine çok fazla sakatlanan bir oyuncu ki ne yazık ki o da bir sakatlık yaşadı. Orada Kostic'in de yazılamamasıyla, sonradan gelen Kostic'in yazılamamasıyla Fenerbahçe'nin orada birazcık eksikliği oluştu. Bu bir kadro plansızlığı. Neden? Çünkü zaten kulüp altyapılı dört oyuncu kontenjanını dolduramadı Fenerbahçe. Yusuf'u B listesine koydu, Ertuğrul'u birinci listeye koydu ve bu şekilde üç tane açığı olmuştu Fenerbahçe'nin. Bu noktada sırf Türk diye bazı oyuncuları almak yerine Türkiye altyapılı ve kulüp altyapılı olmalarına da dikkat etmek gerekiyor. Hatta Arda Güler kiralanabilir mi diye de konuşuluyordu. Sonuçta kulüp altyapılı sayılacaktı. Yine Merih Demiral mesela gelmiş olsaydı kulüp altyapılı sayacaktı ve bir tane daha fazla oyuncu yazma şansı olacaktı Fenerbahçe'nin. Aksi halde bunları doldurmadığınızda kontenjanınız eksik kalıyor ve sakatlıklar olduğu zaman, cezalar olduğu zaman son maçlarda özellikle Avrupa'da gördüğümüz gibi eksik oyuncu çok fazla oluyor. Galatasaray tarafında ise Osimhen gelince evet birazcık tabii ki gaz alındı. Taraftar çünkü artık yüklenmeye başlamıştı yönetime dair ve orada artık bir hamle yapılması gerekiyordu. Osimhen de gerçekten müthiş bir fırsat oldu yönetim için. Bu transferle birlikte birazcık baskı azalmış olsa da eksik olan en önemli kısım tabii ki Jelert'te alındığı için bek transferi kapatıldı gibi gözüküldü ama eksik olan bir kanat ya da üçlü oynanacaktıysa kanat bek gerekiyordu. Özellikle yani Osimhen geldikten sonra biz üçlü oynayacağız, çift santrafor oynayacağız dedi Okan Buruk ama ona uygun bir bek rotasyonu ya da kanat bek rotasyonu yok gibiydi. Evet, Barış Alper o noktada çok öne çıkan bir oyuncu. Ha, oyuncu ne kadar o pozisyonda kendini görüyor bilmiyorum ama Jakobs ve Jelert belki de o kadar uygun olmayacaktı ya da sadece Jelert ve Barış'ı sağ kanat için düşünüp sol kanat komple boş kalacak gibi oldu. Ki Jakobs da şanssız bir şekilde geldiği gibi neredeyse sakatlanınca çok da iyi olmadı Galatasaray için. Çünkü bu sefer yine Berkan Kutlular vesaire sol bek için konuşulmaya başlandı. Ve burada da yine rotasyon eksiğini gördük. Aynı zamanda orta sahadaki rotasyon eksiğini zaman içinde gördük. Ve yine Galatasaray'da bu sefer Türkiye altyapılı oyuncu yazma konusunda eksik kaldığı için onlar da yine yirmi iki oyuncu yazdı sanıyorum listeye ve eksik oyuncuyla birlikte Avrupa'ya gitmiş oldu. Tabi üzerine orada da şanssız sakatlık Icardi'nin sakatlığı oldu. Onun haricinde çok önemli bir sakatlık olmasa da yani zaman zaman Jakobs, Sara gibi isimlerin eksik olmasına rağmen takım önemli sayıda eksiklik yaşamadı ve Avrupa Ligi'ni bir şekilde götürmeyi başardı.
Ancak burada bir daha söylüyorum, şöyle bir şey var. Kadroya eksik yazdığınız zaman yirmi iki kişi yazdınız. Aslında bütün sezonu yirmi iki kişi götürüyor gibi bir şey oluyorsunuz. Çünkü devre arasına gelindiğinde şu anda takımların ve özellikle taraftarların da çokça isyan ettiği şey olan üç oyuncu değiştirme kuralı. Yok, yeni bir şey değil yani, bayağıdır olan bir şey ama ne yazık ki kulüplerimiz bunu öngörebilmiş gibi gözükmüyor. Çünkü yazın siz bütün eksiklerinizi kapamalısınız ki zaten o yüzden üç aylık transfer dönemi var. O eksikleri kapadıktan sonra kışın ufak tefek, yani sakatlık olduğu zaman onları kapatmak için hamle yapmanız gerekiyor. Dediğim gibi burada Beşiktaş altyapısından daha çok oyuncu kullandığı için o anlamda bir sıkıntı yaşamadı. Ancak onların da kadro planlamasında kanat eksiği vardı ki bunun eksikliği zaten bütün sezona yansımış oldu. Kanat oyuncusu diye Joao Mario yine Avrupa'da transfer bittikten sonra getirilince Beşiktaş aslında sayısal anlamda yine önemli eksikliklerle girmişti. Ha, kış transfer döneminde tabii ki Beşiktaş Avrupa Ligi'nden elendikten sonra bu Avrupa Ligi kadrosu konusunda çok önemli bir aksiyon, bir durum olmayacak ama yine de o yanlış planlamanın sonucunu görmüş oldu Beşiktaş. Şu anda birçok oyuncuyu göndermeye çalışıyor, yabancı oyuncu ve yerlerine de yeni genç potansiyelli oyuncular eklemeye çalışıyor. Ancak esas sıkıntı ise Fenerbahçe ile Galatasaray'da devam ediyor. Çünkü bu üç oyuncu değiştirme kuralını yeni öğrenmiş gibi gözüküyor yönetimler ne yazık ki. Zaten yirmi iki kişi yazabildiğiniz bir noktada kadrodan eğer dört kişi giderse bu sefer yirmi bir kişiye düşüyorsunuz. Çünkü üç oyuncu yazabiliyorsunuz. Yani kadrodan kaç kişi çıkarsa çıksın burada bir değişiklik olmuyor. Ne yazık ki sosyal medyada dolaşan bir bilgi kirliliği var. Onu tekrardan ben düzeltmek istiyorum. Yayınlarda her seferinde söylüyorum ama Avrupa Ligi kadrolarına kışın sadece üç oyuncu eklenebiliyor ya da değiştirilebiliyor. Eklemeniz için sizin zaten kurallara uyabilmeniz gerekiyor. Yani kurallar neydi? dört Türkiye altyapılı, sekiz Türkiye altyapılı oyuncu. Mesela Fenerbahçe'de ne dedik? üç tane Türkiye altyapılı oyuncu listede yok. Yani mesela orada Yusuf'u ekleyebilirsin ama eklemenin bir manası yok. Zaten B listesine yazabiliyorsun U yirmi bir olduğu için. Yani o listeye yazmadan da oynayabiliyorlar. Yani Merih'i yazabilirsin burada ama onu da ekstra bir oyuncu olarak yazamıyorsun. Çünkü sen zaten yirmi iki kişi kaydettirdin ve üç değişiklik yapabiliyorsun sadece. Three changes yazıyor. Yani kuralda bu şekilde yazıyor. Dolayısıyla o üç değişiklik içerisinde Merih'i de almış olsan onu bir yazıyorsun. Sonra iki tane daha, yani yirmi iki değil de yirmi üç oyuncun oluyor Merih'le birlikte. Ama iki tane de oyuncuyu değiştiriyorsun. E zaten Becao sakatlandı. Cengiz Ünder'in gideceği söyleniyor. Oosterwolde sakatlandı. Samet Akaydın listedeki oyunculardan ayrıldı. Allan Saint-Maximin de gidiyor. beş kişi saydım ben şu anda. Yani yirmi iki kişiden beş kişi daha çıkacak, on yedi. Hadi Oosterwolde'yi belki iyileşir diye tuttun, on sekiz. Hadi Becao'yu da belki iyileşir diye tuttun, on dokuz. Yani iki tane aslında fiilen oynayamayacak ama listede duracak oyuncusu olabilir Fenerbahçe'nin. Ama dışarıda kalan oyuncu ise ilk başından beri bu planlama düzgün yapılamadığı için Oğuz Aydın dışarıda kalmıştı. Levent Mercan dışarıda kalmıştı ki ben Oğuz Aydın'ın Cengiz Ünder yerine yazılmamasını da o zaman anlayamadığımı söylemiştim ben. Ben Cengiz kesinlikle olmamalı diyordum. Hatta Mert Hakan Yandaş bile olmayabilir diyordum. Çünkü oynamıyor. Adam sürekli sakat. Son maçta oynayabildi. Onun haricinde Avrupa'da sanıyorum bir maç belki süre almıştır. Mert Hakan da çoğu Avrupa maçında sakattı. Yedeklerde bile yoktu yani. Orada bir planlama hatası zaten başından beri vardı. Üzerine bir de Kostic transfer dönemi kapandık. Yani Avrupa'da kadrolar verildikten sonra geldiği için o da yazılamadı ve hani kışın yazılacak diye planlandı değil mi? Kostic, Oğuz Aydın yazılacak diye. E, ne oldu sonra üzerine? Diego Carlos geldi.
Talisca geldi, Skriniar geldi, Mimovic geldi. üç tane de zaten yazılamayan oyuncu vardı. Etti sana yedi. Sen bu yedi oyuncudan sadece üçünü yazabileceksin. Ki iki tane stoperin sakatlandı. Hadi Oosterwolde'yi de sol stoper olarak düşünüyordu Fenerbahçe şu anki oyun planında. Orası patlamış durumda. Yani yedi oyuncudan sadece üç yazılacak. Her yayında tartışıyoruz. Kim yazılmalı, kim yazılmalı? Bir çözüm bulamıyoruz. Galatasaray tarafı ise yine benzer karmaşıklıkta. Galatasaray'da transfer biraz daha ağırdan gitti. Morata geldi. Ahmet Kutucu geldi. Şalay yine dediğim gibi sonradan kaydedilmişti kanat transferi olarak ki bu arada Şalay bence hem santraforu ikiliyor hem on numara oynuyor. Bek bile oynadı adam. Kanat beki de gerçekten oynayabilecek bir oyuncu. E, dolayısıyla Şalay bence kesin alınması gerekiyordu. Aynı şekilde bu söylediklerim Oğuz Aydın için de çoğunlukla geçerli. Kanat beki konusunda mesela alınması gerekiyor ama alınacak mı? Çünkü hoca Kostic, Skriniar ve Carlos bu kadroya eklenecek, o zaman görün bir de demişti. Mesela Talisca'yı eklemiyor o zaman ki o kadar maaş veriliyor Talisca'ya. Diğer tarafta Galatasaray'da Morata eklenecek. Ahmet Kutucu var, Şalay var. Daha gelecek oyuncular olacağı söyleniyor. Stoper gelecek deniyor. Belki orta saha transferi olacak deniyor. Belki kanat beki olacak hala deniyor. Mesela Nelson'dan çıkılsa yerine stoper gelmek zorunda. Eklemek zorundasınız. E Morata'yı eklemeyecek misiniz? Icardi'nin yerine kesin ekleyeceksiniz. E bir de bir oyuncudan daha çıkıp belki işte Yusuf Demir'den çıkıp atıyorum. Onun yerine de birini ekleyeceksiniz. E Ahmet Kutucu eklenemeyecek mi? Şalay, Ahmet Kutucu ya da gelen iki diğer transferden biri eklenemeyecek bu noktada. Gelecekse transferler tabii. O yüzden ben e, bu kadro planlamasızlığını, kadro planlama beceriksizliğini çözemiyorum yönetimlerimizde. Yani sezon başında Süper Lig içinde, Avrupa Ligi içinde, Avrupa'da Avrupa Ligi, Konferans Ligi, Şampiyonlar Ligi fark etmiyor. Kurallar belli. Siz buraları hedefliyorsunuz zaten. E, kadroyu buna göre planlamak gerekiyor. Yani senin dört tane altyapından çıkmış oyuncun olması gerekiyor. Fenerbahçe'de sadece bir. Galatasaray'da Yunus var, Metehan var. Bir de kaleci vardı. Bu arada o kaleciyi de gönderdi Galatasaray. Ya onun yerine bir oyuncu da yazamayacaklar. Yani Türk altyapılı, kulüp altyapılı bir oyuncu da yazamayacak Galatasaray. Galatasaray'ın oradan da eksi biri olacak. O yüzden anlayamıyorum bu işi. Türkiye'de de aslında benzer hale getirildi yabancı kuralıyla birlikte. on dört yabancı, aslında on iki yabancı olacaktı biliyorsunuz. Sonra on dörde çıkarıldı kulüplerin yalvarmasıyla. Üzerine bir de yine kulüpten ve Türkiye'den yetişmiş oyuncu sınırlamaları var. Tabii ki Türkiye'de onu doldurmak daha kolay. Ama bu işi ne yazık ki kulüplerimiz yapamıyor. Ben de kışın bu kadar fazla transfer yapılınca evet eleştiriyorum. Bazen bir şey düşmanı oluyorum, o düşmanı oluyorum, bu düşmanı oluyorum. Ben aslında kulüp yönetimlerinin düşmanıyım arkadaşlar. Bu plansızlığın ve harcamaların, fazla harcamaların, yani bana göre mantıksız gelen harcamaların karşısındayım. E çünkü siz bu transferleri ne için yapıyorsunuz? Süper Lig şampiyonu olmak için mi? Bilmiyorum. Yani burada da şey söyleniyor. Süper Lig şampiyonu olunca Şampiyonlar Ligi'ne gidiyorsun. Oranın getirisi daha fazla Avrupa Ligi'nden. Evet ama Süper Lig'de şampiyon olmanın garantisi yok ki. Şu an iki takım yarışıyor. Bir tanesi şampiyon olacak. Normal şartlarda üç dört takım yarışıyordu. Bir tanesi şampiyon oluyordu. E, Avrupa Ligi'nde ne olabilir? Avrupa Ligi'nde çeyrek final yaparsınız. Zaten Süper Lig şampiyonluğundan alacağınız parayı da alırsınız. Avrupa Ligi'nde şampiyon olursunuz. Şampiyonlar Ligi'ne de gidebilirsiniz. Bir de Avrupa Ligi'nde üst turlarda çıkarsınız. Yunus Akgünler, Barış Alper'ler, Oğuz Aydınlar, işte Salih Uçanlar, kim varsa bunlar iş yapar. Orada başarılı olur. O zaman bunları da satabilirsiniz. Ki onun getirisi daha fazla olur. Onun imajı daha fazla olur. Siz Şampiyonlar Ligi'ne gidip zaten sıfır çekip döndüğünüzde ya da işte iki üç puan toplayıp döndüğünüzdeki yeni formatta bence takımlarımızın işi çok daha zor olacak Şampiyonlar Ligi'nde. Bu oyunculardan para kazanamazsınız. Tabii ki sponsor gelir Şampiyonlar Ligi'nde olduğunuz için. Ama bilmiyorum. Önce bence düzgün bir, sağlam bir kadro planlaması yapılması gerekiyor kulüplerimizde. En azından gittiği seviyede Avrupa Ligi'nde ya da Konferans Ligi'nde ya da Şampiyonlar Ligi'nde neredeyse orada belli bir seviyede bütçeler dahilinde bir hedef konması gerekiyor. Yani bir anda gidip de biz şampiyon olacağız denmemesi gerekiyor. Bunu Fenerbahçe de yaptı, Galatasaray da yaptı. Okan Buruk dedi, işte Galatasaray yöneticileri dedi, biz bu kupayı alacağız dedi Şampiyonlar Ligi'nden elenince. Aynı şekilde Mourinho elemelerde Lille elendikten sonra işte hakemler izin verirse şampiyon olmaya çalışacağız Avrupa Ligi'nde gibi bir demeçte bulundu. Üstü kapalı bir şekilde. Bir durun arkadaşlar. Gördük yani Avrupa Ligi'ndeki ne durumdayız gördük. Bir takımımız en kolay fikstürle acaba liderliği oynar mı derken son anda ilk sekizi tutunamadı son iki maçta. Bir takımımız çok rahat bir şekilde yine ilk on altıya girecek bir kadroya sahipken hadi fikstürü biraz daha zordu. yirmi dördüncü son anda oldu. Son dakikada Braga'nın golü iptali olmasa olmayacaktı. E diğer takımımız zaten bambaşka bir durumda. İlk yirmi, ilk yirmi dörde bile giremedi. O yüzden bir durun arkadaşlar. Yani bir sakin olun. Bu oyuncuları niye alıyoruz? Avrupa'da başarı için almıyor muyuz? Süper Lig içinde birbirimizi yemek için mi alıyoruz? O zaman bu kadro planlamasını da iyi yapmak gerekiyor. Bence bu yönetimle saha içi birleşimi arasındaki hani Süper Lig'in ve Türk futbolunun en büyük sorunlarından bir tanesi. Ben zaten transfer yayınlarında sürekli bu kadro planlaması nasıl olacak konusunda gelmeye çalışıyorum. Yani biz önce yayınlarda dikkat ediyorsanız bir transfer konuşuyoruz. Sonra o transfer o kadro planlaması içinde nasıl olacak? Hem taktik açıdan genellikle konuşuyoruz, her zaman değil ama hem de kadro planlaması açısından hani o mevkide kaç oyuncun var hem de orada yabancı sınırı ne olacak, Avrupa'ya yazabileceğim mi, bunları konuşmaya çalışıyoruz. Tabii yönetimlerin de bunu yapması gerekiyor ama bizde niyeyse şöyle oluyor. Önce büyük yıldızı getirelim sonra bakarız abi oluyor. Bir taraftarın gazını alalım sonra bakarız abi oluyor. Birazcık sakin olmak lazım. Bu konuda da eleştiri yapınca da muhasebeci misin oluyor. Evet, maliyet konusunda muhasebeci misin? Benim işim bu arkadaşlar. Futbol yönetimi okudum ve bu işi okudum aslında. Bu transferlerin neden <laughs> yapılmaması gerektiğini okudum. Evet, o zaman muhasebeciyim ya da bu işim bu olduğu için eleştiriyorum. Yani kulüplerin daha doğru ve sağlıklı, sürdürülebilir olması için uğraşıyorum. Yoksa üç beş yıla normal bir ülkede zaten çoktan pratik olarak batmış kulüplerden bahsediyoruz. Normal bir ülkede zaten olmaması gereken kulüplerden bahsediyoruz bu ekonomik şartlarda. Eğer ki bir şekilde futbolu da dizayna sokmak isterse devletimiz, o noktada üç beş yıl içinde çok rahat bunlar batacak kulüpler. O yüzden birazcık daha ileriyi görebilmek istiyorum. Bunun devam edebilmesini istiyorum. Çünkü ben bu işi çok seviyorum. Bu işte daha fazla içerik üretebilmek istiyorum sizler için. Birlikte de futbolumuz gelişsin, Türkiye Avrupa şampiyonu olsun, işte bir takımımız çıksın, Konferans Ligi'ni, Avrupa Ligi'ni kazansın, Şampiyonlar Ligi'nde çeyrek finaller, yarı finaller görelim. Bunları istiyorum. Bunlar için de biraz planlama gerekiyor. Zaten tam da bu yüzden sürekli başarı yakalayabilen bir kulübümüz ne yazık ki çıkmıyor. iki üç yıl parlıyor bir kulübümüz, sonra iki üç yıl batıyor, sonra tekrar iki üç yıl parlıyor gibi şeyler Genelde görüyoruz. Ama biz hem medya tarafı hem de siz taraftarlar olarak bu işleri daha fazla konuşursak, birbirimizi aşağı çekmeye çalışmayıp birlikte bu doğru eleştirileri yaparsak umuyorum çok daha sağlıklı bir futbolumuz olacak ilerleyen zamanlarda. Birazcık detaylı oldu ama bu konuda içimi dökmek istiyordum. Kanala abone olursanız sevinirim. Görüşmek üzere.